ve canandan. 45 binden fazla şehit var Yer yerinden oynasın durmasın Vatan diye ölen insanlar var Yıkık dökük sobalı evi 3 odalı Kardeşim acısı anası ve de babası Kimisi evli kimisi nişanlı Yandı yürekler yıkıldı ocağı Tek bir bir Yanı vatan yapan toprağın üstündeki o şerefli kandır bilirsin Ben çoluğu çocuğu kandırıp zorla daha çıkaran şerefsizi de bilirim Kürtlük özgürlük davası Diye diye onca masum insanı Kanına giren bir rakam gözyaşlarına sebep olan kalleş dahi Yaz odan ses gelir Ben Zazay'ım Cem ucum seslenir Ben Manevim Kadir Başol diyorum Ben de Kürdüm İsyan diyor Ben de Yaşanabiliyor o zaman tek bayrak altında farklı mezhep varlar. Yanmasın o zaman emekli amcamın ev hanımı anamın yürekleri candan Yanlışım varsa düzelt kardeşim görmedim bir şeyi haber villada Ulan yoksula fakire oldu vatansa olsun diye bildi bak babam Gözü yaşlı anam oğlum ölmedi diye feryat Aa, ederken gözlerim dolar Şeyi vermeye gelen komutan oğlunu bekler gariban bir ana Hisseden ana yüreği sonuçta kapı çalan Önünde komutan Ağzından çıkan tek bir kelime Yat olsun ağlama ana Çıralımlarını duymayan kalmaz Bunun ne hesabı sorulacaktır ana Lekbir like Allahu Ekber Lekbir like Allahu Ekber Lekbir like Allahu Ekber Lekbir like Allahu Ekber like Oğuz büyüdüğü sokaklarda Baba evinde düşürdüler pusuya Yirmi yaşında gencecik bir fidan Nadalet dağıtır bir tarafta Gözlerini kırpmadan vurdular Vurdular onları lan Ben anlatamam ki o feryadı Dilim varmaz ama ağlama ana Vatan yapalım ve de yaptıranın Meleki kalleşin yanına bırakma Her Erkoray Özer Ölmedi burada Ben ölesin asker Memleket Adana Yakup Bete Ölmedi burada it's an oscar